Evet. Zariyat suresinin altmışıncı ayeti kerimesine geldik. Başlarına gelecek acı günlerden dolayı vay o kafirlerin haline. Evet. Allah-u Teala adalet sahibidir. O hakimlerin hakimidir. Muhakkak ki Allah-u Teala zatına kul olan ile Allah'ı inkar edenlerin arasını ayıracaktır. Mutlak hüküm Allah'ın olduğu o hesap gününde Allah'ı ve ahireti inkar edenlerin, Allah'a ortaklar koşanların, İslam dininin dışında ayrı ayrı ideolojiler peşinde gidenlerin, sapık ve karanlık yolları kendilerine şiar edinenlerin nefislerini ilahlaştıranların o gün vay haline. O gün o hesap gününde Allah-u Teala bunlardan rahmetini kaldıracaktır. Bunlar orada yapayalnız ve kimsesiz olarak kalacaklardır. Bunların ne bir yardımcıları ne de bir şefaatçileri bulunacaktır. İşte o zaman Allahu Teala tarafından haklarındaki hüküm atın bunları cehenneme, o ateşli azaba denecektir. Öyleyse ey insan, ömür hazinesini iyi kullan. Bir daha eline geçmeyecek olan bu hazine ahiret aleminin sermayesidir. Allah-u Teala'nın insanlara vermiş olduğu bunca teşbihler ve bunca misallerden sonra hala daha akıllanmayacak olursan nefsine karşı zulümkar bir zorba olursun. İnsan nefsi insanı helaka sürükler. İnsanın aklı ise insanı kurtuluşa sevk eder. Ey insan! Nefsinle değil, aklınla olursan hakkı bulursun. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de siz aklınızı kullanmaz mısınız? Siz ne az düşünüyorsunuz buyurmaktadır. Öyleyse akıl hazinesini bırakarak insanı azaba sürükleyecek nefsin ve şeytanın yanına, yanında yerini alma. Dön Rabbine ki felah bulasın. Evet.